Evet. Bu bir tadım videosu ve güncelleme videosudur. Saçımı düzelttim.
Ay.
Ay aman Instagram'dan kaçırır mısınız?
Bir yıldır peşinde koştuğumuz o latte. Umarım sesim geliyordur. Deneme bir iki.
Ya
Geliyordur, geliyordur.
Geliyor geliyor.
<laughs> Sinemada bile <laughs> üç kere söyle sen yine de.
bakmadığım yer kalmadı Antep'te bile. Antep fıstığının olduğu Antep'te bile yoktu.
Deniyor muyuz? Bir.
Evet.
Üç.
Yürüyen baklava. <laughs>
Üstüne döktükleri fıstığın tadı daha güzel
Baklava yemişsin.
Hmm.
geliyor.
Evet. Ama bir ekstra kahve özü isterdim.
Ne bu şimdi?
Onun için.
Cheesecake gibi kötü değil.
Evet.
Kesinlikle. Ama mesela hani latte içtiğimi
Güzel ya.
Hepsi biter mi onu bilemem.
anlamak için
Keser. Kesebilir.
kahve aksiyon
Ama yine de çok güzel. Baklava fıstık olan her şeye aşık.
Antepliyim lan ben. Baklava fıstık, baklava fıstık, çiğ köfte. <laughs>
Tam olarak. Hmm, çikolatamızı da yiyelim.
Ya bir tanesini açsana.
Çikolata verdiler. Öyle yapacağım.
Kaç tane var ki içinde? Bir tane aç.
Dört tane hediye. Tamam açmayayım.
Bize bundan verdiler. Bugün en mutlu günüm.
Kimse durmadan silemiyor.
İşte kızları mutlu etmek çok kolay aslında. Ne?
Evet, buna tav oldum. <laughs>
Tavol diyedir belki.
Ha, bakayım.
Çikolatayı daha çok sevdim.
Ama onu açamadım.
Ben de makas taşıyacağım.
Onu paylaşacağım.
İpeğin makasından alacağım belki. Ondan da.
Ben aldım ya. Bunu dezenfekte ederiz.
Ha, bundan. Olur. <laughs> Önemli ayrıntı.
Anlayanlar. <laughs>
Otoklava atarız hemen. Aşkım ver.
Açtım. Çok teşekkür ederim.
Deminden beri umamiyi düşünüyorum. Ağzımdaki umamiyi düşünüyorum.
Umami. <laughs>
Neydi derste gördüğümüz şey? Bütün papillarım arttırdı falan.
Merak etme yine göreceksin. Üzülme.
Ya ben fıstıklı şekerimizi yiyip çikolata... Fıstıklı şekerimizi yiyip fıstıklı olmasına da okeydim.
Bu da çantamda.
Aktivite bulamadığınızda lütfen tavsiye ederim size. Açın kamerayı ve kendinize anı videosu çekin. Çünkü bir yıl sonra bu en boş gün bile çok böyle gözümüzü dola dola izleyeceğimiz bir an olacak. Anı olacak. Gözünde canlanır koskoca mazi.
Sorma. Arşivi karıştırma.
Bugün de yeşil oje sürmüşüm, yeşil yeşil. Tam bir işaretmiş aslında.
Yeşil tutulması.
Evet. Bugün bir işaretmiş benim için.
Benim yeşil hiçbir şeyim yok.
Sana yeter. <laughs> Bas.
<laughs> Bana yetiyor.
Seninki yeşil zehirlenmesine gider sonra. Kakao suyu mu içsek, ne yapsak?
Ben çok merak ediyorum. Çok linçlendi biraz ama.
Evet ya, ben de. Ben de merak ediyorum.
Ama böyle içeceksem üçümüz ortak bir tane içelim. <laughs> Paramıza yazık olmadan.
Evet lütfen. Ne almıştık biz böyle?
Nereden?
Ee, bir ara sanki üçümüz de ilk beğendiğimiz şeyi almıştık. Hatırlayamadım, emin olamadım.
Alttaki fıstıkları yiyesim geliyor şu an. Kaşıkla.
Yanımda kaşık taşıyacağım. Bir yerde görmüştüm ya kaşık çatal şeyi. Nerede görmüştüm? Aldırmadınız bana.
Şu ucuzcuda, ucuzcu gibi olan markette.
Ben hiç duraksamadan bitirdim bu arada.
İyi.
Ben de bayağı işte.
Bip. Soğuk.
Ben dün dondurma yedim biliyor musunuz? Rüzgarda sesi.
Bip. <laughs>
<laughs> Sonra dedim ki keşke tek toplu alsaydım. Tek topunu yemedim. Boğazlarım çok acıdığı için.
Allah Allah. Kıyamam sana ben. Of, çok üzücü bir olay. Kahroldunuz mu siz de? Neden bu kadar çabuk tükendiğini anladım fıstıkın latte'nin. Gerçekten. İçilir yani.
İçilir canım. O yazın o,
Tatlı krizinde çok iyi gelir.
Evet.
evet yazın o sıcaklarda bulamadık ya onu.
Evet. Ben sana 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 ölürüm.
Şu an baklava yiyormuş gibi.
Ölürüm, ölürüm.
<laughs>
Yurda gidip bir de baklava yiyelim.
<laughs> Mert'e baklava götürmemişim ya.
Evet ya.
Ne?
Mesaj atınca benim de aklıma geldi.
Mert'e baklava götürmedim.
Evet, ben de fark ettim gittiğimde.
Çünkü bir gün önce baklava yemedik ya, aklıma hiç gelmedi.
Ya biz günlük, biz sürekli baklava yiyoruz. <laughs> Bir gün esneyince.
Hayır bir de bir gün önce, bir gün önce biz ne yaptık? Çok geç geldik sanki, bir de bir şey yaptık.
Perşembe günü neredeydik biz? Bir yerdeydik bence.
Valizimi bile hazırlamadım artık. Film izledik. <laughs> Film izlediğimiz gün değil mi?
Film izledik, evet.
Sanki evet.
Ne izledik la?
Sonra Gözde gitti. Biz de
Ha.
Valizimi bile sabah hazırladım ben.
aynen çok uykumuz vardı. On buçukta ışığı kapatıp uyuduk.
Ben de odaya inip uyumuştum. Evet doğru, mal olmuştuk o gün. Niye öyle oldu? Perşembe.
Merve Hoca. <laughs>
Ay.
Bu kadar kasma. Bu kısmı kestim, bir şey anlatayım size.
Onun için yapar.
İşte kızlar bu yüzden kaybediyoruz galiba.
Galiba ya.
Senle ben. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs>
Ben tekrar kazandığım gün tekrar kazandık galiba diye video atarım. Şu anda ben de kaybediyorum.
Yok abi böyle bir şey yok, saçmalama.
Hayır hayır. Hiç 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 öyle değil.
Ya ayrılma olarak değil de.
Neyse benim eyeliner almam da ertelendi. Latte içtim. <laughs> Sıkı latte içtim, eyeliner ertelendi.
Abiden dört yüz doksan dokuz lirayı söylemen lazım artık.
Az ayakkabı Park Afyon'da da varsa.
Ya araştıralım. Tek tek markalardan modellere bakalım birçok şeyden, siteden. En azından.
Ben seni alamam ki.
He?
Baksana Skechers'ın otuz sekiz oldu. Diğerinin otuz sekiz buçuğu oldu.
Hı hı.
Çok değişken. Onun için internetten sipariş veremem.
Ya en kötü, en kötü git gel yani iade şey yapar, değişim yaparız aşkım.
Ya ne zaman uğraşacağım? Ha sunumlara başlayacağız. Biz işletme dersinden konu alacağız.
Bugün bakalım diyorum. Yarın mağazada o modeli ararız ilk önce. Yoksa denersin yine mağazadan al.
Ha tamam.
Ama en azından kafanda şöyle şuna benzer bir model.
O Skechers güzeldi.
Evet ben Skechers'ı çok beğendim senden.
Pantolon gibi. Her şey olmuyor. Arada bir şey. Ya ben Puma da çok istemiştim ama.
Neyse boş ver, senden düz tabandan vazgeç.
Pumalarını alsam. Aynen. Ben gideyim sonra yine Vans alırım olmadı. Yeşil mavi, renkli kareli.
Evet.
Bence.
Ben düz ayakkabı Vans'tan devam. Merve'ye diyorum ki siyah ayakkabı sevmiyorum dedim. E Vans diyor. Ben Vans ayrı bir olay kardeşim. Onu aldığımda bile sarılıp uyurum yani öyle bir ayakkabı.
Vans ayakkabı mı? Vans ayakkabı mı?
Bir Vans bir de Harley. İnanılmaz ince çizgim.
Ay evet ya.
Harley'imi var ya parçalayana kadar giydim. Su alıyordu. Harley su alıyordu.
Darısı bizim başımıza İpek.
İnşallah. Abim o zaman şey demişti. Lan evin kirasından daha çok para verdik senin ayakkabına ama dört beş sene giydim. Şu an mesela ketim de öyle.
Evet.
altı senedir ben ayakkabı almıyorum.
Valla ben de Prada almıştım. Üçüncü senesini dolduracağız.
Ben de geçen yıl aldım Prada. İkinci senesine girdi.
Ya bence okey.
Giymiyorum zaten ben. <laughs> Ben bot giymeyi sevmiyorum.
Evet sen alsan da giymiyorsun. Öyle bir olay var.
Ve sadece dursun hani. Botum var, var aynen. Çok yağmur yağdı.
Kötü gün. <laughs> Afyon'da da kötü gün. Hiç eksik olmaz.
Gün yüzü görmüyoruz.
Aynen. Gerçek.
Gün yüzü hariç tüm yüzleri gördüm. Yaz bunu. <laughs>
Ay ben hala Geçli Bolu'nun pazarı Süreçeliliği de değil.
Güzeldi.
Senin hala nasıl telefonun hafızası var?
Bir de yüz yirmi sekiz gigabayt. bir terabayt falan da değil yani. Ya da iki terabayt.
Kuzenin de iPhone on bir var. <laughs> Sürekli uyarı veriyor. <laughs>
Sağ ol.
Aşkım benimkinden daha kötü bir telefonunu çek en azından.
Seninki de yüz yirmi sekiz değil mi?
Ne zaman babam almış, bana hiçbir şey sormadan etmeden.
Onlar da ne yapacak hafızayı falan diyor sürekli.
Sorduğunu bile düşünmüyorum. Ya bana bir on bir bak babam böyle bana bir on bir lazım diye arıyor.
Ben de.
Hemen böyle yani hiç ne?
Ama gönderen insan bir düşünür değil mi? Bir de hep en pahalısını kakalamaya çalışıyorlar. Bunlar gitmişler en ucuzunu kakalamışlar.
Hiç yani bir şey ne?
Olabilir.
Allah'tan rengini saçma bir renk göndermiş. Ya istememiş ya da babam da.
Tamam da.
Ya gerçi babam da istemez de yine de şükür.
Bunun çok kötü renkleri var mı ki?
on birin mavisi var, moru var.
Moru var, kırmızısı var.
Lila gibi. Aynen, kırmızı kötü.
Ay kırmızı kötü evet.
Kırmızı çok kötü.
Şimdi dank etti.
Lila ve mavi kurtarılır.
Ha, aynen.
Yani onu
Lila bir ara istiyordum.
Soft çünkü ikisi de.
Aynen.
şeffaflar yakışır falan ama kırmızı.
Aynen. Ama sonra şu kamerasının detayından dolayı istememiştim. Kendimce istememiştim yani kimseye.
Yani baban da kimseye sormamış zaten. Adama bile sormamış kaç gigabyte diye.
Direkt.
Ben bir de şey yapıyorum. Şimdi benimki de çok fazla uyarı veriyor da. E, kendi galerimde bulundurmuyorum. Yedekliyorum hemen Wi-Fi ile ve siliyorum.
Hmm, ben de. Yaşta.
Fotoğrafları her ay işte ben elli lira elli lira boşuna mı veriyorum? Bir telefon parası ödeyecek beş yıl sonra. Yersen.
Aynen. Ay içim bayıldı şu an. <laughs> Zaten şeyim çıktı.
Ben sırf içim bayılmasın ve boşa gitmesin diye hepsini bitirdim.
Kanka şu an var ya. <laughs> Şeker koması. Ya keşke kaşık verse de dibini yesem ya.
Dibinde o kadar birikmedi benim, kalmadı galiba.
Benim de çok
Baksana.
çok tatlı bende.
Ha, karıştırınca gidiyor evet.
Aynen, sen bayağı karıştırdın.
Burada gidince biraz fıstık.
Bana nasıl on bir dakika boyunca konuşmuşuz, ben bunu ben tek başına kırmadan atıyorum.
Kırpılacak yerler var.
Değil. Kapat.
Kat.